Sormuştum ismin ne işte? Böyle ufak. Bunun ismi ne? Eftuni. Allah Allah. Şaşırdım. Eftuni. Nereden dedim bu isim falan? Hocam Kur'an'da geçiyor dedi. Nedir manası? Bana fetva verin. Bu demek. Nerede geçiyor? Yusuf Aleyhisselam suresinde. İşte Melik orada topluyor, rüya görmüş. Rüyasını anlatıyor. Diyor ki ya eyyühel mele, ey topluluk diyor. Eftuni fi rü'yaya. Benim rüyam hususunda bana fetva verin. Akıl danışıyorum size. Adam oradan cımbızlama Eftuni almış. Tamam. Oradan ama manası falan bakmıyor adam. Kur'an'da geçiyor. Böyle acayip şeyler var. İlaf koyduk. İşte ne? İşte lilafi Kureyş. Böyle işte lama atmış oradan. İlafı almış böyle. Değişik Kur'an-ı Kerim'i açıyorlar. Oradan böyle bir kelime seçip alıyor. Ondan sonra o kelime ne manaya gelir? Mesela Aleyna diye isim. Aleyna üzerimize demek. Var mı şimdi? Efriğ aleyna sabran var. Ya Rabbi üzerimize sabır yağdır. Efriğ at, sabrı da at, aleyna'yı al, al aleyna ismi koyduk. Cemaat-i Müslim'in isim koyma meselesinde özellikle ölçüler bellidir. Nedir bunlar? Tesemmev bismi. Bak Efendimiz buyuruyor ki ismimle isimlenin al sana isim. Sallallahu aleyhi ve sellem tarihte yaşamış büyük bir şahsiyetin, İslam'a hizmet etmiş, bir peygamberin olmadığı bir Allah dostunun ismi olsun. Onun ismini taşısın. Niye diyeceksin? Çünkü likulli şeyin nasibun min ismihi. Her şey için isminden nasibi vardır.